AK Parti Aydın Milletvekili Seda Sarıbaş yaptığı açıklamada yirmi üç yıldır halka hizmet, hakka hizmet anlayışıyla çalıştıklarını belirtti. Sarıbaş, Aydınlıların her dönemde kalkınma ve hizmetin en güçlü tanıkları olduğunu vurguladı.
Adalet ve Kalkınma Partisi olarak yirmi üç yıldır hiçbir vatandaşımızın dili, dini, ırkı veya dünya görüşü ayrımı yapmaksızın halka hizmet, hakka hizmettir düsturuyla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Aydınlı hemşerilerimiz iktidarımızın her döneminde kalkınmanın ve hizmetin en güçlü şahitleri olmuştur.
Bir kadın ve anne olarak Filistin'de hayatını kaybeden kadın ve çocukları rahmetle andığını ifade eden Sarıbaş, İsrail'i sert sözlerle kınadı. Açıklamasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da mazlum coğrafyaların umudu diyerek teşekkür etti.
Elbette ki bütün bunların ötesinde bir kadın olarak, bir anne olarak Filistin'de şehit olan annelerimizin, kadınlarımızın, çocuklarımızı rahmetle anıyorum. Katil İsrail'i şiddetle kınıyorum. Bu süreç içerisinde inandığı davası için güçlü bir duruş sergileyen mazlum coğrafyaların umudu, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a da şükranlarımı sunuyorum.